Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizi yapımı bir o kadar kolay ama kendisi de bir o kadar lezzetli olan yöresel bir yemekle buluşturmak istedim. Tepside patlıcan kebabı yaptık. Hem de çok lezzetli oldu göründüğü gibi. O zaman nasıl mı yaptık? Hemen gelin videomuza geçelim. Patlıcan kebabımın yapımını öncelikle köftemden başlayacağım. Köftelerin içinde zaten çok basit bir köftesi var. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar tuz ekleyeceğim. Ve bir tatlı kaşığı kadar da karabiber ekleyeceğim. Sadece köftesi bu kadar. Bunu güzelce yoğuruyorum. Karabiberinin biraz bol olmasına dikkat edin. Çünkü karabiberi bol olduğu zaman gerçekten o etin tadı çok güzel oluyor. Ve et de biraz yağlı bir et olacak. Çok yağlı değil ama hani yarım yağlıdan biraz daha fazla yağlı bir et olacak. Tıpkı benim etim gibi. Gerçekten benim etim de çok yağlı. Neredeyse bütün yağ, e, eldivenime yapışmış gibi bir şey. Evet, tuzumu, karabiberimi koyduktan sonra ve yoğurdum. Etimi şimdi şöyle bir kenara alıyorum. Ve şöyle bir tepsi elde ettim. Gerçekten bu tepsilerde de çok lezzetli oluyor. Tıpkı böyle çarşıdaki, e, taş fırınlarda pişmiş gibi oluyor. Ve daha önceden ben şu şekilde hazırladım. üç tane patlıcandan yapacağım patlıcan kebabımı. Ve, e, hiçbir şekilde parçalarını birbirine karıştırmadan böyle iki parmak kalınlığında patlıcanlarımı kestim. Öncelikle ilk patlıcanımdan başlamak istiyorum. Etim yarım kilo. Evet, patlıcanlarımın arasına etlerimi şöyle sıkımlayarak ekliyorum. Bir patlıcan bir et şeklinde sırayla.
Evet, bütün patlıcanlarımı tepsime kenarına dizdim. Şimdi artık biraz sebzelerini koyacağım. Şöyle kenarlarına biberleri koyuyorum. Orta yere şu şekilde domateslerimi koyuyorum. Domateslerini istediğiniz gibi siz de ekleyebilirsiniz. Şöyle kırmızı biberler koyuyorum. Evet. Ve şu şekilde kabuğuyla beraber soyduğum soğanı da koydum. Soğanımı da ortaya koyuyorum. Önceden fırınımı iki yüz yirmi dereceye ayarladım. Ee, bayağı bir yüksek bir, e, fırın ısısı olmasını istiyorum ki böyle çarşıda pişmiş usulü olsun. Çünkü tam böyle bir, e, taş fırın kebabı gibi istiyorum. Öyle, öyle pişmesini istiyorum. Ondan dolayı da üzerini bayağı, e, yüksek ateş olduğu için, yüksek ısıda olduğu için üzerini alüminyum folyo ile kapatacağım. Yaklaşık, e, bir saat on dakika kadar pişireceğim. E, son on on beş dakikada alüminyum folyomu çıkaracağım. Üzeri iyice kızarsın diye. Ama şimdi eğer alüminyum folyo, e, üstüne kaplamazsam etlerimiz yanar, sebzelerimiz yanar, patlıcanlarımız diri kalır. Onu istemiyoruz. Böyle yavaş yavaş hepsi bir, e, ayarda eşit bir şekilde pişsin istediğim için alüminyum folyo ile üzerini kapatıp hemen fırına götüreceğim. Patlıcan kebabımı fırından çıkardım. Yaklaşık bir saat on dakika kadar bayağı yüksek bir derecede pişti. iki yüz yirmi derecede pişirdim. Şimdi artık onu yavaş yavaş sunuma hazırlayabilirim ve biz bunu nasıl yiyoruz size onu göstermek istiyorum. Ama öncelikle kebabımı şöyle kenara alacağım.
Ve şöyle kebabımla beraber yenilebilecek, yanında güzel bir meze olabilecek bir yan ürün hazırlamak istiyorum size. Gerçekten bu da çok lezzetli oluyor. Normalde patlıcan kebabı ile beraber soğan çiğ yenir. Dürüme yani çiğ koyulur. Ama yanında böyle soğan pişmesi dediğimiz bizim son derece lezzetli olan bir mezemiz var. Onu da hemen size göstermek istedim, hazırlamak istedim. Gerçekten çok pratik ve çok da lezzetli. Evet, soğanımızı güzelce ayıkladıktan sonra hafif şöyle ikiye bölüyorum. Çok da güzel pişmişler zaten, hemen ayrılıyorlar. Dilediğiniz kadar normal zamanda bütün et ürünleriyle de bu mezeyi yapabilirsiniz aslında. Evet, üzerine biraz pul biber ekleyeceğim. Ve biraz nar ekşisi gezdiriyorum. Nar ekşisi cidden soğanla beraber birleşince tam bir bomba oluyor. Ve bir miktar da maydanoz serpeceğim. Evet, bunu kebabımızla beraber gayet güzel bir şekilde tüketebilirsiniz. Çok da lezzetli bir meze oluyor. Şimdi gelelim kebabımızı nasıl tüketeceğimize. Kesinlikle kebabımızı eğer tabağımıza alıp çatalla bıçakla yersek hiçbir şekilde bir şey anlamayız. O yüzden şöyle patlıcanlarını kabuklarından çıkarıyoruz. Zaten hemen çıkıyorlar. Çok da güzel pişmişler. Ben hemen denemek istiyorum. Çok da sıcak. Evet. Kabuklarından çıkardığım patlıcanlarımı lavaşımın üzerine yayıyorum. Ve daha sonra etlerimi hiçbir şekilde utanmak yok, elle yiyoruz bunu. Ve biraz biber tabii ki. Ve tabii ki domatesimiz. Bunu da biraz kabuklarını Şey yapalım. Evet, tabii ki bu dürümün olmazsa olmazı çiğ soğan. Çiğ soğanı da ekliyorum. Ve son olarak bir tutam tuz ve bir tutam da karabiber ekleyip sıkı sıkı dürümümüzü yapabiliriz. Tam olarak böyle. Bize afiyet olsun. Evet, bugünkü tarifim bu şekildeydi. Hem çok basit ama aynı zamanda çok lezzetli, tam bir ana yemek olmaya aday bir yemek. Hatta ana yemek bence. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.